iki bin on beş yılı toplantı döneminin yirmi birinci birleşiminin birinci oturumunu al-, açıyorum. Alacağımız kararlar şimdiden hayırlı uğurlu olsun inşallah. Değerli arkadaşlar, malumunuz iki bin on beş yılının son meclis toplantısını yapıyorum. Eğer izniniz olur ise ben kısaca iki bin on beş yılında Kocasinan Belediyesi olarak sahada yapmış olduğumuz faaliyetlerle ilgili çok kısa bir sunum yapıp ondan sonra gündem maddelerine geçmek istiyorum. Arkadaşlarımız, gelişimde, değişimde ve yenilikte süreklilik diye yola başlamış idik. Burada da dedik ki Kocasinan ilçemizi eğitim, bilim, spor, kültür, sanat ve sağlık merkezi yapmak için çalışacağız, gayret edeceğiz dedik. Evet, birinci projemiz Kadın Gelişim Merkezi. Yapımı devam etmekte olan Kadın Gelişim Merkezimiz malumunuz olduğu üzere yirmi Mayıs iki bin on beş tarihinde temelini atmış idik. İnşallah Allah'tan bir mani gelmez ise iki bin on altının ikinci yarısından itibaren Kadın Gelişim Merkezimiz, birinci kadın ilk e, projemiz olan Kadın Gelişim Merkezimiz faaliyete geçecek. Konağımızın on altı on iki bin on beş tarihinde açılışını gerçekleştirdik. İnşallah bunlar da mahalle sakinlerimize hizmet vermeye başladı. Program dahilinde mahalle sakinlerine hizmet edeceğimiz eğitim programları hazırlıyoruz. Kadınlar için özel eğitim programlarımız, gençler için, erkekler için özel eğitim programlarımızı hazırlıyoruz. Bunu gerek belediyemiz gerekse pa-, e, birlikte yapacağımız paydaş farklı kamu kurumlarıyla, Milli Eğitimle, İl Müftülüğümüzle, Halk Eğitimle, değişik, e, kamu kurumlarıyla birlikte de bu programlarımızı S T K'larımızla yürüteceğimiz programlarımız mahalle, e, evlerimizde, semt konaklarımızın üzerindeki toplantı salonunda, e, yapacağız bunu. Birçok projelerimiz daha var. İnşallah onların eklerini de bir sonraki gündemimize devam edelim. Şimdiden gündemimize devam edelim. Buyurun. Birinci gündem maddemizdeki, e, sözleşmeli ve memur personelimize performans değerlendirme yönetmeliğini e, Plan Bütçe Komisyonu'na havalesini oylarınıza arz ediyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Ve yapılacak sözleşmeyi imzalamak üzere belediye başkanına yetki verilmesinin görüşülmesi.
Evet değerli arkadaşlar, yıllardan beri biliyorsunuz bizim şehrimizde e, Büyükşehir, Melikgazi, Kocasinan, Talas, Kaski'de çalışan komple personelimizle ilgili hep birlikte bir karara varılır ve e, çalışan personelimize sosyal denge ile ilgili bir mutabakatla bu iş devam eder. Eğer uygun görür iseniz, bana yetki verirseniz biz aynı şekilde bu sendikayla benzer minval üzere görüşmeleri devam ettirip yeni bir e, bedel üzerinde anlaşmaya varılacak. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.